2018 yılında aramızdan ayrılan değerli üstadım Cemal Sâfî'yi saygıyla anıyorum. 2009 yılında kendisine ithafen yazdığım bir şiirimi ve kendisine takdim ettiğim bizzat şiirimi onun anısına okumak isterim. Sevda şiirinin en kralını yazan da çizen de Cemal Sâfî'dir. Hece şiirinin her kuralını nakşedip dizen de Cemal Sâfî'dir. Odur has hecenin gerçek zirvesi, odur kafiyenin asıl kirvesi. Derin anlam taşır, yoktur zırvası. Ahenk de düzen de Cemal Sâfî'dir. Duygu üzümüdür gönül bağında, bir yürek solunda, bir gül sağında. Tutkular kaynayan aşk mutfağında, kepçede, kazanda Cemal Sâfî'dir. Efsane bir şair var Ankara'da, toplansın dost diyen herkes burada. Bence hayat denen şu orkestrada, saz aşksa sazende Cemal Sâfî'dir. Bir garip Hikmetî bunları yazan, sanatın uğrunda oldu semazen. Söz sanatlarının bir adı bazen şiirse bazen de Cemal Sâfî'dir. Söz sanatlarının bir adı bazen şiirse bazen de Cemal Sâfî'dir.